Ne oldu, işe gitmedin mi sen?
Gördüğün gibi çalışıyorum.
Güvercin beslemek için işini mi bıraktın yoksa?
Sana nasıl anlatayım? Ben bir polisim ve bu da benim işimin bir parçasıdır.
İyi ama senin işin güvercinleri yakalamak mı?
İnhibar, sus lütfen. Sus artık, sus diyorum sana.
Aferin sana sevgili eşim. Onu ver de sana ızgara yapayım.
Sana sus diyorum. Sakın bir daha bu güvercinlere dokunma. Anlıyor musun beni?
Bu benim suçum mu? Sadece sana yemek hazırlamak istedim ben.
Çok önemli bir mektup bu. Hemen kadıyla görüşmem lazım.
Kadı bizimle yemek mi yiyecek?
İnhibar, artık sus lütfen.
Komşusunun yıkılan duvarını tekrar inşa etmek zorunda. Hem de kendi parasıyla. Celse bitti.
Kadı efendi,
Hayırdır müdür bey?
çok tehlikeli ve acil bir durum var.
Anlat bakalım.
Odanızda konuşmamız daha iyi olacak efendim.
Pekala, hiç kimsenin toplantımızı bölmesine izin verme. Buyur. İşte şimdi baş başayız.
Efendim, şehrimizde bir casus olduğunu teyit eden bir mektup aldım.
Casus mu?
Evet efendim, düşmanlarımıza bizimle ilgili haberler ileten bir yabancıdan bahsediyor.
Pekala, bundan emin misin?
Sizinle konuştuğumdan emin olduğum gibi efendim, bundan da eminim.
O zaman onu hemen tutukla.
Ah, gizlenmeyi çok iyi biliyor ama ne olursa olsun onun kim olduğunu öğreneceğim.
Benden istenen nedir?
Şüphelendiğim bazı yabancıları arama izni vermenizi istiyorum efendim.
Halkın güvenliği bunu gerektiriyor. Fakat masumlara zarar vermemeye özen göster.
Baba, neden yemiyorsun?
Çok şükür doydum.
Ama hiçbir şey yemedin. Ne düşünüyorsun?
Ah Selma. Davalar ve dertler bitmiyor.
Sana bütün dertlerini unutturacak bir şey biliyorum ben.
Nedir o?
Maziye doğru yolculuğa çıkman ve bana Kraliçe Belkıs'la Hütüt kuşunun hikayesini anlatmaya devam etmen.
<laughs> Anlaşıldı, senden kurtuluşum yok. Nerede kalmıştık?
Zalim ve korku salan adamı öldürdükten sonra Kraliçe Belkıs'ın ülkesini adalet ve ilimle yönettiği yerde kalmıştık.
Amro bin Ebrehe'yi kastettin.
Her şeyi hatırlıyorsun baba. Halkıyla güneşe secde ederken Hazreti Süleyman'ın hütüt kuşu onu görmüştü.
Sonra Hüdhüd kuşu Hazreti Süleyman'a gördüklerini anlatmak için Sabah'dan Filistin'e uçtu.
Anbar, neredeydin?
Allah'ın elçisi yokluğumu fark etti mi?
Evet, seni keseceğine yemin etti.
Fakat ben masumum. İşimi yapıyordum ve Allah'ın engin semasının altında olanları gözlüyordum.
Aksine tembellik ediyordun.
Ama tehlikeli bir görevde olduğuma yemin ederim. Hazreti Süleyman'ın bilmediği bir şey öğrendim. Ona Sabah'dan bir haber getirdim. Aman Allah'ım!
Anbar, sana söylemeyi unuttum.
Başka ne var ki?
Hazreti Süleyman üç olasılık olduğunu söyledi. Kesilmen, işkence görmen ve eğer önemli haberler getirirsen senin ortadan kaybolmanı mazur görecek.
Neden bunu en başta söylemedin peki? Şimdi ne yapacağım ben?
Gördüğünüz gibi kraliçem, tahtı korumak için bütün tedbirleri aldık.
Ama ben yeterli bulmuyorum.
Muhafızların sayısını 2 katına çıkaralım ama ben bunun gerekli olduğunu düşünmüyorum.
Namık, bu taht yönetimin sembolüdür.
Sizi anlıyorum efendim. Fakat emin olun ki Saba halkı size vefa duyuyor, yönetimde sizin olmanızı istiyor efendim.
Önemli olan bunu zorlama olmadan kabul etmeleridir.
Efendim, size Sebe halkının sizi yürekten sevdiğini söylüyorum. Ben de. Babam çok fakir bir çiftçiydi benim. Hayatımız boyunca sizden daha adaletli, daha iyi bir hükümdar görmedik. Sevgili kraliçem.
Herkesin fikrini alıyorsunuz. Görüşleri dinlemeden, araştırmadan bir karar almıyorsunuz. Kararı herkesin kabul ettiğinden emin oluyorsunuz.
Buna rağmen tahtım için endişeleniyorum. Bu hissin nereden geldiğini bilmiyorum.
Anbar, sen yaşıyor musun? Hazreti Süleyman senin kafanı koparmadı mı?
<laughs> Evet, kopardım. Kesilen kafam seninle konuşuyor şu anda.
Cezadan nasıl kurtuldun peki?
Beni meşgul etme. Uzun bir yolculuğa çıkacağım da.
Yolculuk mu? Nereye? Bu mektup da ne böyle?
Seni ilgilendirmeyen şeylere burnunu sokma.
Tamam, susacağım. Yarın bütün haberleri öğrenirim. Acaba nereye gitti? Çok merak ediyorum.
Bu nedir? Sabiha! Sabiha!
Emredin kraliçem, hayırdır?
Uyurken odama kim girdi söyle.
Hiç kimse girmedi efendim.
Sana biri benim odama girip bu mektubu yatağımın üzerine bırakmış diyorum. Benden habersiz kim girebilir?
Size yemin ederim ki kapıdan hiç kimse girmedi.
Peki mektup nereden geldi?
Bilmiyorum.
Hemen bütün muhafızları ve baş muhafız Namık'ı çağır bana. Olağanüstü toplantı yapmak istiyorum.
Sarayı çok titiz bir şekilde aradık. Haberimiz olmadan karınca bile giremez.
Peki elimdeki mektup yatağıma nasıl geldi?
Onu yardımcınız Sabiha koymuş olabilir mi kraliçem?
Sabiha benim özel yardımcım. Onu ihanetle suçlamanıza izin vermem.
Onu demek istemedim ama bu hayret verici bir şey.
Mektubu benim yatağıma koymak için içeriye giren kişi istese beni öldürebilirdi de. Sabah erkenden meclis üyeleriyle toplantı yapmak istiyorum.
Emredersiniz efendim.
Odamın ve tahtımın etrafındaki muhafızların sayısını çoğalt.
Haberi duyar duymaz hemen muhafızların sayısını artırdım efendim.
Mektubu yollayan kişi her kimse korkuyorum.
Acaba kraliçe bizimle neden toplantı yapmak istiyor?
Normalde bizi sabahın bu saatinde çağırmazdı ama...
Biraz sabırlı olun. Zamanı gelince öğreneceksiniz.
Dinleyin meclis üyeleri. Bana esrarengiz bir mektup geldi.
Size bir mektup mu geldi? Nasıl?
Mektubu yatağımda buldum ama bana nasıl geldiğini hiç bilmiyorum.
Belki pencereden bir okla atılmıştır kraliçem ya da tavandaki bir delikten.
Bu birinin saraya sızdığının işareti ama.
Daha da önemlisi mektubun içerdiği şey.
Ne içeriyor sorabilir miyim efendim?
Lütfen onu bize de okuyun efendimiz.
Mektup Süleyman'dan geliyor. Rahman ve Rahim olan Allah'tır. Sizi Müslüman olmaya çağırıyorum diyor.
Hepsi bu kadar mı yani?
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Kral Süleyman'ı duymuştum efendimiz. Güçlü ve bilgili bir adam olduğunu söylüyorlar. Fakat Rahman ve Rahim Rabbini duymadım doğrusu.
Başdanışman ne düşünüyor bu konuda?
İnanın ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bana bir fikir verin. Tek başıma karar almadığımı biliyorsunuz değil mi? Benim için fikirleriniz önemli.
Kraliçem, ordumuz değerli Saba topraklarını savunup onun için ölmeye hazırdır.
Çok güçlüyüz ve üstelik bilgiliyiz. Yiyeceğimiz ve suyumuz da oldukça çok. İstediğiniz zaman savaşa girebiliriz efendim.
Sonuçta karar size ait kraliçem.
Krallar bir köye girdiklerinde köyü mahvedip en değerli insanlarını en değersize çevirir. Her zaman bu böyle olur biliyorsun.
Kraliçem, ne öneriyorsunuz o zaman?
Kanın akmaması için uğraşacağım. Savaştan uzak kalacağım. Ona bir hediye göndereceğim. Tepkilerinin nasıl olacağına bakıp ona göre karar vereceğim.
Kraliçemizin ona göndermeye karar verdiği hediye sandıkları için epey miktarda altın kullandı.
Ben bunun son derece masraflı olduğunu düşünüyorum efendim.
Hediyenin değerli olması lazım ki Kral Süleyman'ı etkileyebilelim.
Acaba bunun arkasındaki düşünce nedir efendim?
Eğer Kral Süleyman güçlü ve dünyayı seven bir adamsa bu hediye onu memnun edecektir. Bu da bizden uzak durmasına neden olacak.
Bizden isteklerini daha da arttıramaz mı?
Açgözlü kişileri satın almak kolaydır. Asıl sorun prensip veya inanç sahibi olan kişilerdir.
Peki ya öyle biri ise?
O zaman hediyemiz ne kadar değerli olsa da memnun olmayacak. Bizi Rabbine bağlamak için daha da ısrar edecektir.
Ben yeryüzünde bu kadar çok altına hayır diyebilecek birinin var olduğuna asla inanmıyorum.
Ben de bunu düşünüyorum.
Kral Süleyman'ın sizin gibi düşünmesini temenni edelim.
Kraliçe Belkıs işi en kısa zamanda bitirmek istiyor. Şimdi işinize bakın bakalım.
Efendim, bu kadar mücevher ve inci, Kral Süleyman'ın ondan rahmet dileyen ve zayıf insanlar olduğumuzu düşünmesine neden olabilir.
Aksine ona servetimiz, gücümüz ve bilimle sanatta ne kadar ilerlediğimize dair bir mesaj verin.
Her halükarda ordudaki askerlerimizin eğitimleri sürüyor. Savaşa her zaman hazırlar efendim, rahat olun.
Bu iyi, askerlerin eğitimini hiçbir zaman ihmal etme. Bu bize hiçbir şeyi kaybettirmez çünkü.
Acaba kraliçemiz Kudüs'e gidecek grubu belirledi mi?
Hayır, hala adamlara bakıyor ve içlerinden en iyilerini seçmeye çalışıyor.
Size bir daha öğüt vermeyeceğim.
Görevimizi çok iyi biliyoruz efendim. Süleyman'ın ülkesini ziraat, ticaret ve sanayi bakımından takip edeceğim efendim.
Aferin sana. Ben de tıpla mühendislikte nereye vardıklarına bakmak istiyorum.
Ordularının durumuna bakmak için bizimle iyi bir de komutanın gelmesi iyi olmaz mıydı efendimiz?
Tabii ki hayır. Ona barışı istediğimizi ve ona casusluk yapmak için gitmediğimizi göstermek istiyoruz.
Anladım efendimiz.
Sevgiden yana olduğumuzu gösterin. İsterlerse de işbirliğine hazır olduğumuz izlenimini verin, olur mu?
Kesinlikle efendim, içiniz rahat olsun.
Hadi yola koyulun.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم، إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم، ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري، ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد، والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة، وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. صدق الله العظيم.
Kraliçe Belkıs ne kadar zeki ve bilgiliymiş.
Böyle mi düşünüyorsun?
Yoksa sen aksini mi düşünüyorsun babacığım?
Evet, aksini düşünüyorum kızım. Güneşe, ateşe veya kayalara tapan biri zeki değil ancak aptal olabilir.
Ama bana anlattığın gibi ilme ve adalete inanıyor. Fikir almanın önemini bilen bir kraliçe.
Bunlar son derece önemli şeyler. Bunlar dünyada başarıyı getirir fakat ruhu imanla doldurmaya yetmez kızım.
Çok haklısın. Peki ondan sonra ne oldu babacığım?
Birçok şey oldu ama onları anlatmak başka bir geceye kaldı.
O zaman yarın görüşürüz inşallah.
İnşallah. İyi geceler benim güzel kraliçem.